Merhaba dostlar. İyileşme ve değişimin aşamaları. Bu konu üzerinde durmak, fikirlerimi paylaşmak istiyorum müsaadenizle. Öncelikle geçmiş videolarda da bahsettiğimiz kumar bağımlılığı süreç yönetimi, buna dair kendi çıkarımlarım, önerilerim doğrultusunda bu süreç nasıl yönetilebilir? Özet halinde bunun üzerinden tekrar bir geçelim. İlk olarak içinde bulunduğumuz hali tanımlayıp durumumuz nedir bunu ortaya koyuyoruz. Ben bağımlı mıyım? Kumar bağımlılığı nedir? Kumar bağımlılığının belirtileri nelerdir? Bu belirtilerin hangileri bizde mevcut? Bir gözden geçiriyoruz. Devamında hiç tereddütsüz profesyonel yardım alma girişiminde bulunuyoruz. Sadece profesyonel yardımla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok katmanlı, profesyonel yardım almayı engelleyen nedenler, kaliteli yardım almayı engelleyen nedenler, bununla ilgili bilişsel çarpıtmalar, hepsinin üzerinde duracağız. Çok da yararlı olacağını düşünüyorum. Profesyonel yardımla ilgili tedavi noktasında psikoterapi ve ilaç desteği, sürecin içerisinde hem psikolog hem psikiyatrist olması gerektiğini düşünüyorum. Yatarak tedavi bir seçenek. Bu noktada psikolog desteğiyle birlikte bilinç inşası ve içgörü oluşturma hedefleniyor. Tabii ki yine profesyonel yardım paketinin içerisinde ailenin psikolojik olarak desteklenmesi de var. Son olarak da destek grupları. Bu konuda zaten fikirlerimizi paylaştık. Bir video yaptık. Aslında video sadece destek gruplarının sadece uygulamadaki hali üzerine gözlemlerimi içeriyordu. Bu konuda çok su kaldıracak bir konu. Üzerine çok çok düşünülmesi, fikir yürütülmesi ve eğilinmesi gereken bir konu. Sadece destek grupları ile ilgili yine ileride ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Belki bir canlı yayın açarız. Karşılıklı iletişim kurarız. Bir şekilde sürecin içerisinde bizimle benzer sıkıntıları yaşayan kişilerin deneyimlerinden yararlanabileceğimiz bir şekilde sürece dahil etmemiz gerekiyor.
Değişimin aşamaları. Farkındalık öncesi, farkındalık, karar verme ve hazırlık, eylem, sürdürme. Şimdi burada farkındalık öncesi ve farkındalık aşamaları aslında birbirinden net şekilde ayrılabilen aşamalar değil. Bu arada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Kumar eylemine devam ederken bağımlılık noktasında farkındalığı olmayan, nasıl bir halin içinde olduğunu fark etmeyen veya yeni yeni farkındalık oluşturmaya başlayan arkadaşlar için muhtemelen bizim kuracağımız ifadeler çok fazla anlam ifade etmeyecektir. Peki neden bunun üzerine fikir paylaşıyorum, video yapıyorum? Çünkü ailesinde kumar bağımlısı olan, arkadaşlar arasında kumar bağımlısı olan ve bunu fark eden dostlarımız, abilerimiz, ablalarımız nasıl yaklaşmalılar, nasıl iletişim kurmalılar? Bu noktada fikirlerimizi paylaşabiliriz. Kişi bağımlı olduğunun farkında olmadığında, içine düştüğü halin farkında olmadığında çözüme yönelik adım atma iradesi olmayacak doğal olarak. Aslına bakarsanız bu konular hakkında bilinçlenmeye de açık olmayacak. Ancak söz konusu olan eşimizse, kardeşimizse, evladımızsa, annemiz veya babamızsa ve bir şekilde de iletişim kurma imkanı yaratmak istiyorsak, hamle yapmak istiyorsak yapılabilecek şey ne olabilir? Yani bizim kanalımız gibi sadece bilinç üzerine, anlama üzerine emek veren içeriklerle tanıştırmak olabilir. Bunun dışında bu bağımlılığın, kumar davranışının kişinin hayatında ortaya çıkardığı dezavantajlı durumları olabildiğince incitmeden, ben dili kullanarak, yani suçlayıcı bir tavır takınmadan gündeme getirmek olabildiğince yapılabilecek en doğru davranış gözüküyor. Çok büyük ihtimal bu kişiler kendilerini açmayacak, gizleyecekler ancak dediğim gibi bir eş, bir anne baba, bir kardeş yaşanan sıkıntıları belli noktalarda fark edecektir.
Nasıl yaklaşması gerektiğine dair de biraz önce ifade ettiğim üzere bir vesileyle bu kanalla tanışmışsanız bu videoları dinletmek olabilir. Gelecekte hayatının neye evrileceğine dair örnekleri görmesi yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Fakat çok çok hassas olmak lazım. Çünkü kendinin ve içinde bulunduğu halin farkında olmadığı için reddedici ve agresif bir tavır içinde olacağını öngörüyorum. Olabildiğince kişinin içinde bulunduğu halin bizim için, yani aile, eş, abi, abla, baba, anne endişe verici olduğu, kişinin geleceği için endişe duyduğumuz, bu şekilde bir iletişim sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Karar verme ve hazırlık aşaması. Muhtemelen bu bizim videolarımızı dinleyen dostlarımızın çok ciddi bir kesimi farkındalık aşamasını aşmış, bağımlı olduğunun farkında, bağımlılığın hayatına verdiği zararların farkında, acıların farkında, fakat harekete geçemiyor. Harekete geçmek için bir şeylere ihtiyaç duyuyor. Veya karar verme aşamasının biraz daha önünde, farkındalık aşamasında. Belki bir motivasyona ihtiyaç duyuyor, belki birisinin ittirmesine ihtiyaç duyuyor. Harekete geçemiyor bir türlü. Belki son bahisini kaybetti ve bu videoya geldi, bu kanala geldi. Olabilir, çok doğal, hepimiz yaşadık. Bu kardeşlerimize işte bu noktada seslenmek istiyorum. Bugün günlerden pazar. Yarın, bir sonraki gün değil, yarın. Hiç utanmayın. Yaşadığınız şehirde YEDAM varsa hemen YEDAM'a. YEDAM yoksa en yakın devlet hastanesine gidin. Psikologdan varsa psikologdan, yoksa psikiyatristten randevu alın. Ve ben kumar bağımlısıyım deyin. Odaya girer girmez direkt bunu söyleyin. Psikiyatrist veya psikolog size ilk sorduğunda hoş geldiniz, nasılsınız, sıkıntınız nedir dediğinde direkt ben kumar bağımlısıyım deyin. Hiç çekinmeyin, utanmayın. Omzunuzdan öyle büyük kalkacak, öyle rahatlayacaksınız ki. Karar verme ve hazırlık aşaması ile ilgili aslında bu ifade ettiğim cümleler gayet açıklayıcı olmuştur diye düşünüyorum.
Şöyle de bir öngörüm var. Şu anda diyalog kurduğumuz, iletişim halinde olduğumuz bu ses kayıtlarını dinleyen kişilerin çok ciddi bir kesimi tam bu aşamadalar ve çok acı bir durum. Kumardan ciddi bir süre uzak kalsalar dahi hala karar verme ve hazırlık aşamasında kalarak bu arayı vermiş oluyorlar. Bu durum çok çok tehlikeli. Hep aynı örneği veriyorum ama tekrara düşüyorum. Hapse girebilirsiniz. Askere gidebilirsiniz. Dağ başında veya bir orman kampında olabilirsiniz. Kumar sitelerine erişiminiz olmayabilir. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Tabii ki zihninizi toplamanız için, sağlıklı düşünmek için bu bir fırsattır. Fakat kumarsız geçen günleri değerlendirmezsek, hazırlık yapmazsak, hayatımızı inşa etmezsek, karşılaştığımız ilk dürtüde geçmiş süreçlerden çok daha acı deneyimlerle ve büyük yıkımlarla karşılaşacağız. Bunu zaten yaşadık. Yaşadık yani. Kendini bağımlı olarak tanımlayan dostlarıma sesleniyorum şu anda. Videoyu durdurun ve birkaç dakika düşünün. Geçmiş süreçlerinizi gözden geçirin. Herhangi bir vesileyle kumardan uzak kaldığınız süreçleri gözden geçirin. Profesyonel yardım almadınız. Hayatınızı inşa etmek için bir şey yapmadınız. Sadece hayatınızdan kumarı çıkardınız. Sonra ne mi oldu? Parayla temas kurmaya başladıkça veya dürtüler arka arkaya gelmeye başladıkça yaşadığımız tablo çok daha ağırlaştı. Eylem ve sürdürme aşaması üzerinde duralım biraz. Karar verdik. Profesyonel yardım almaya başladık. Veya başlamadan kumardan uzak durmaya başladık. Eylem olarak ne yapacağız? İlk eylem, yardım almak için bir uzmana gitmek. Peki neden her videoda defalarca, onlarca kez profesyonel yardım ve yardım almaktan bahsediyorum? Çünkü beynimiz hasta, karar verme organımız beyin ve hasta bir organ nasıl sağlıklı kararlar verebilir? Geçmişte verdiğimiz kararlar ve uygulamaya koyduğumuz davranışlar bizi bu sıkıntılı duruma soktu. En azından bir süre, 6 ay, 1 yıl, 2 yıl karar verme mekanizmamıza güvenmesek, rehabilite olana kadar. Nasıl fikir?
Bence böyle yapalım. Sürdürme aşaması. Sürdürme aşaması ile ilgili ciddi bir süre kumardan uzak kaldık. Profesyonel yardım aldık. Hayatımızı organize etmeye çalıştık. Ve 6 ay geçti. 1 yıl geçti. Artık hayatımız bir stabilliğe ulaştı. Ne yapacağız? Yine tekrara düşeceğim müsaadenizle. Bu hastalığa saygı göstermeniz gereken 3 zaman var. Kendinizi iyi hissettiğiniz zamanlar, kendinizi kötü hissettiğiniz zamanlar ve arada kalan tüm zamanlar. Yani her an tetikte, her an özenli olmamız gerekiyor. Hayır, korkmayın. Endişe etmeyin. Tüm hayatım boyunca yoğun tedbirlerle mi yaşayacağım? Hayır. Siz yola çıkın, emek verin ve eminim kendinizi çok çok iyi hissedeceksiniz. Çok çok huzur içinde hissedeceksiniz. Üzerinizde hiçbir yük olmayacak. Ama sürdürme aşamasında hayatımız bir stabiliteye ulaştığında bazı tedbirler hayatımızda olmaya devam edecek. Özellikle finansal kaynakların kullanımı, aile ilişkileri, riskli finansal kararlardan uzak durma ve bu kararların nasıl alınacağına dair önceden planlanmış uygulamalar ve kritik bir şey daha, her güne bir şekilde bir sayaç olarak, yeni bir gün olarak, riskler içeren bir gün olarak bakmak ve sayacımızı işletmeye devam etmek. Bu gün gün olmayabilir. Bu sayaç bizim için gün gün işleyen bir sayaç olmayabilir ancak 2 günde bir olabilir, haftada bir olabilir. Ama bir şekilde saymaya devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Sayılmadığında ve tamamen hayatın rutinine kapılma durumu söz konusu olduğunda biraz önce bahsettiğim özellikle finans temelli tedbirlerin gevşetilmesi çok ciddi sıkıntılara yol açacaktır. Tabii bu noktada eylem ve sürdürme aşaması üzerine çok derinlemesine analizler yapmak gerekiyor. Biz burada konuşuyoruz, fikirlerimizi paylaşıyoruz. Bir şekilde motivasyonumuzu birbirimize aktarmaya çalışıyoruz. Fakat benim neredeyse kurduğum her diyalogda, her ses kaydında, videoda ısrarla profesyonel yardımın üzerinde durma sebebim bu sürecin, bu mücadele sürecinin bir organizatörü, bir takipçisi olması gerektiğine inanmamdan kaynaklı.
Gevşediğimiz noktalarda, tedbirleri yumuşattığımız noktalarda, eksik kaldığımız noktalarda yabancı bir gözün bizi takip etmesi çok çok yararlı ve mecburi. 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 Başka bir yöntem yok. Çok çok istisnai. 100.000'de bir birileri denk gelebilir karşınıza. Asla o kişileri baz almayın. Bu sürecin sizin beyniniz dışında bir kişi tarafından sıkı bir şekilde takip edilmesi gerekiyor. Zaten beynimiz rehabilite oldukça, doğru davranışları hayatımıza adapte ettikçe karar alma alanımız, sorumluluk alanımız genişleyecek. Hiçbir şey yapmadan sadece kumardan uzak durarak geçirilen zamanlarda bile çok ciddi rahatlama yaşıyorsak, davranış değişikliklerini hayatımıza adapte ettiğimizde yaşayacağımız huzuru tanımlamak veya anlamlandırmak zor olmasa gerek. Davranış değişiklikleri üzerinde de çok yoğun bir şekilde durmak gerekiyor. Sadece kumardan uzak durmak, inanın tabii ki belli değerler içeriyor fakat çok çok tehlikeli. Çok çok tehlikeli. Kumarsız geçen günlerden sonra kurulan temas çok çok daha yıkıcı oluyor. Geçmiş süreçlerden daha yıkıcı ve daha hızlı gelişiyor olumsuz süreçler. Bu nedenle sadece hayatımdan kumar davranışını çıkarttım. Aynen devam ediyorum. Bodoslama. Hayata kapıldım gidiyorum. Çok riskli. Çok çok riskli. Geçmiş süreçlerden bile riskli inanın. İnanın geçmiş süreçlerden bile riskli. Onun için tedbirlerle, kontrollü ve yaşam becerilerini geliştirerek bir yaşam inşa etmek gerekiyor. Şimdilik bu kaydımızı da böyle neticelendirelim müsaadenizle. Sağlıklı günler diliyorum. Güzellikler bizimle olsun.